Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Nasrettin Hoca'nın yine eğlenceli bir hikayesini anlatacağız. Hadi hep birlikte izleyelim. Kuyuya düşen ay. Günlerden bir gün, gecelerden bir gece Hoca Nasreddin kuyudan su çekmeye karar vermiş. Elinde kovası bahçedeki kuyunun başına gelmiş. Tam kovayı sarkıtacağı sırada kuyunun içinde ayı görmüş. Eyvah, ay kuyuya düşmüş diye üzülmüş. Sonra da ayı kuyudan nasıl çıkaracağını düşünmüş. Aklına kancası gelmiş. Ayı kanca ile çıkarmaya karar vermiş. Kancayı ipiyle kuyuya sarkıtmış. Kanca suya değince de çekmeye başlamış. Kanca kuyu duvarına takılmış. Nasrettin Hoca kancayı ne kadar çekmek istemişse de bir türlü becerememiş. Kan ter içinde kalmış. Kancanın yukarı gelmemesinin nedenini ayın ağır olmasına vermiş. Kancayı yukarı çekmeyi sürdürmüş. Fakat ipe o kadar şiddetli asılmış ki ip kopmuş. Nasrettin Hoca da sırt üstü yere yuvarlanmış. Nasrettin Hoca gözünü açınca gökte parıldamakta olan ayı görmüş. Oh, çok şükür. Epeyce uğraştım, epeyce yoruldum ama sonunda ayı kuyudan çıkarmayı başardım. Bu iş bütün yorgunluğuma değdi demiş. Ne komik bir hikayeydi, değil mi çocuklar? Nasrettin Hoca yine kendine has bir çözüm bulmuş ama sonunda ayı gökyüzünde görünce rahatlamış. Umarım siz de bu hikayeyi beğenmişsinizdir. Yeni hikayeler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.